Bugünkü videomuzun konusu nasıl oturulur? Yorumlarda bir arkadaşımız, abi o videolarda yaptığın hareketin duruşun ismi ne? Bankın üstüne sürekli o duruşu yapıyorsun demiş. O duruşun ismi arkadaşım, o duruşun ismi oturma hareketi. Şimdi oturma hareketinin tüm inceliklerini size anlatacağım. Öncelikle ihtiyacınız olan şeyler iki tane bacak, çünkü ilk başta hareket ayakta başlıyor. Daha sonra ihtiyacınız olan şey bir tane popo. Popodan sonra ihtiyacınız olan şey poponuzu koymanız için bir bank. O hareketi yapmanız için. İsterseniz evinizde koltukta da deneyebilirsiniz, sandalyede ve hatta yerde bile deneyebilirsiniz ama yere oturmak zor. Yüksekten aşağı inince çünkü bazen sert düşebiliyorsunuz. Kaseyi çizdirmeyelim. Öncelikle popo kısmınızı banka doğru dönmeniz gerekiyor. Dönme işlemlerini zaten önceki videolarda öğretmiştim. Nasıl dönülür videosundan bunu öğrenebilirsiniz bilmeyenler için. Daha sonrasında merkez ağırlığımı ayaklarıma doğru veriyorum. Tüm gücüm ayaklarımda olacak. Çünkü arkaya doğru dizlerimi büktükten sonra düşmemem için. Şimdi yavaşça dizlerimi büküyorum. Gördüğünüz gibi. Bankı iyi görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aranızda fazla mesafe olursa düşebilirsiniz. Şimdi yavaşça popomu banka doğru götürüyorum. Dizlerimi kırmaya devam ediyorum. Bankı hissettiğinizde oturma işlemini tamamlamış olacaksınız. Şimdi isterseniz 5 saat, isterseniz 1 dakika, isterseniz sonsuza kadar oturabilirsiniz. İyi oturmalar.